Kıymetli dinleyicilerim, beni çok üzen bir konuyu kaleme aldım, sizlerle paylaşmak istedim. Bence anneler, babalar, gençler, genç kızlar, başınızı iki elinizin arasına koyup düşünmeniz gerekir. Fatih'in torunlarına yakışmıyor. Alemi cihan şiddet olsa ben söylerim sözümü. Geri durmam, hak biliyor özümü. Bu uğurda yazacağım yazımı. Sen tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Sana veren gizle diyor bedeni. Bu duruşla uyandırın dedeni. Suç ortada, kimdir bunun sebebi? Sen tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Özgürlük mü isten, hak vermiş sonsuz. Yaşasak bu dünyayı çilesiz gamsız. Sokakta soyunmak neyine densiz. Sen tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Belki burada kazanırsın davayı. İki cahaz bir salla at bakalım havayı. Ben hakim eyledim Kadir Mevla'yı. Sen tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Sana veren hak bana da vermiş. Bir Kur'an bir de Resul göndermiş. Apaçık meydanda kurallar koymuş. Sen tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Bak güzel kardeşim, kadın çiçektir. Emanet Tanrı'dan sahibi tektir. Evinde kocanla her şey helalı haktır. Sen tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Hakim amca sen de dinle sözümü. Kaleminle oyabilin gözümü. İkimizden ortak yazsan yazını. O tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Kadın kapandıkça benzer goncaya, korusun Mevlam değmesin nazar. Vallahi gece rüyamda gezer, o tahrikçi, ben tacizci, suç kimde?
Erkekçe erkeğe şudur ki sözüm, onu çaresiz, acizce görmeli gözün. Muhatap alıp ona söyleme sözün, o tahrikçi, sen tacizci, suç kimde? Elinden gelirse davet et hakka, nefsine dur de de namusun sakla. O zaten olmuş hep tepe takla, o tahrikçi, sen tacizci, suç kimde? Saçlar sallandıkça yel çıkar gibi, else koynundan gül çıkar gibi, ben bakmam nefsim yan bakar gibi, o tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Hak için söylerim artık duralım, erkeği kadını yok bu işin kendim bulalım. İmana, Kur'an'a, hakka girelim, o tahrikçi, ben tacizci, suç kimde? Ozan Gül'ü assalar da söylerim, zalim yolu kesseler de söylerim, yalvarır Allah'a dua eylerim, o tahrikçi, ben tacizci, suç kimde?